Evet sevgili abim, e, siz şu anda e, bu yaşa geldiniz. Hayat size ne öğretti?
Evet. Bu ülkeye genç olarak gelip Esenyurt'a yerleştim. Bakırköy'de çalıştım, yaşadım, çocuklarımı büyüttüm, çevrem oluştu. Şimdi gelin başka bir Esenyurt yok. Birlik olalım. Bizi sağcı solcu olarak ayırdılar. Tutmadı. Bu fikrin yerine Esenyurt'a yakışır şekilde işler yapalım. Birlik olalım. Samimi olalım. Vatandaşlar için faydalı insanlar seçip hizmet yapalım. Esenyurt'ta göçmenler olsun, yabancılar olsun, onları kardeş sevdasıyla abilik yapalım, babalık yapalım. Bu bizim literatürümüzde vardır zaten. Su akar yolunu bulur. Biz su akan yerde olalım ki Esenyurt kazansın. Sizleri mis kokulu Esenyurt selamıyla selamlıyorum.